Herkese, Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mucizevi Uğur Böceği ve Kara Kedi filmimde araştırmam gereken şeyleri bana yorumlara yazabilirsiniz. Bu bilgiyi vermek için geldim. Arkadaşlar, arkadaşlar çünkü işler gittikçe karışıyor. Bu adam ünlü biri değil ki. Neden onu bu ünlülerin oteline, her zenginlerin geldiği otele aldılar? İşler karışıyor. Kolay gelsin. Bu yüzden size araştırmam gereken var mı diye bu soruyu söylüyorum. Sadece Miracullous'tan. Mesela konularımızdan biri Marinette saç değişikliği yapacak mı? Ya topuz yapacak, ya yandan toplayacak, ya böyle dümdüz yapacak, ya böyle saçlarını dalgalı yapacak, şuradaki fotoğraftaki gibi, ya da saçını böyle bundan daha bir düz şekilde yapacak. Hadi bakalım, araştırmamız gereken bir fotoğraf daha. Uğur Böceği, Kara Kedi, yani Adrien ve Marinette kimliklerini öğrenirlerse ne olur? Chloe Bagel mi? Adrien'in annesi Pixie Gale mi? Tavus kuşu mu? Uğur Böceği kaybedecek mi? Yapmasın. Kimliği belli olacak mı? Hak mı? Adrien Agreste mi? Adrien'in annesi var mı? Yoksa kayıp mı? Hepsi ve daha fazlası Hayranlar Club'da. Bundan sonra ismimi Ladybug yapabilirim.
That was amazing. I just. Do you know who she is?
Miraculous, simply the best. Up to the test when things go wrong. Miraculous, yeah, I got this.